Sevgili öğrenciler, bugün ikinci ünitemiz olan zekat ve sadaka ünitesini işleyeceğiz. Önce konularımızı bir görelim. 1. İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önem. 2. Zekat ve sadaka ibadeti. 3. Zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları. 4. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Şuayb Aleyhisselam. 5. Bir sure tanıyorum, Maun suresi ve anlamı. İslam'ın paylaşmaya ve yardımlaşmaya verdiği önem. Paylaşmak ve yardımlaşmak, herhangi bir şeyi başkasıyla bölüşmek, bir işin yapılmasına katkı sağlamak, birinin sevinç ve üzüntüsüne ortak olmak demektir. İnsan toplumsal bir varlıktır. İnsan toplum içinde yaşayan bir varlıktır. Yaşaması için gerekli temel ihtiyaçları tek başına karşılayamaz. Hayatın her aşamasında paylaşmaya ve yardımlaşmaya ihtiyacı vardır. Toplumda her insan yardıma muhtaç olduğu için paylaşma önemlidir. Doğru. Paylaşma her Müslümanda olması gereken bir duygudur. Doğru. Zenginler kimseye ihtiyaç duymazlar. Yanlış. Paylaşmaya yakın çevremizden başlamalıyız. Doğru. Paylaşmaya uzak çevremizden başlamalıyız. Yanlış. İslam'da paylaşma ve yardımlaşma bir ibadettir. Doğru. Yardımlaşma insan için vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. İnsan doğumundan ölümüne kadar hayatını yardımlaşma sayesinde sürdürebilir. Toplumda herkes bir diğerine muhtaçtır. Hepimiz bazen tek başımıza çözemeyeceğimiz sorunlarla karşılaşabiliriz. Bunları aşmak için başkalarının yardımına ihtiyaç duyarız. Bu konuda bize yardım etmeye çalışanlar olunca sevildiğimizi ve değerli olduğumuzu hissederiz. Müslüman paylaşma ve yardımlaşmaya yakın çevresinden başlamalıdır. Çünkü herkes kendi çevresindekilerle ilgilendiğinde toplumsal ilişkiler kendiliğinden sevgi ve kardeşlik üzerine kurulmuş olur. İslam, paylaşma ve yardımlaşma duygusunu güçlendirmeyi amaçlar. Bu konuda Müslümana yol gösterir, paylaşma ve yardımlaşma dinimize göre bir ibadettir.
İnsan neden paylaşmalı? Paylaşmak bir ibadettir. Paylaşmak erdemdir. Paylaşmak mutlu olmaktır. İnsan toplu halde yaşamaktadır. İnsan her ihtiyacını tek başına gideremez. Bunun için paylaşmalıdır. Bununla ilgili bir videomuz var. Onu izleyelim.
It's smarter to travel in groups. Take the bus. The
Paylaşmak insanı sevgiye, cömertliğe, merhamete, mutluluğa ve yardımseverliğe yaklaştırır. İnsanı bencillikten, cimrilikten, kıskançlıktan ve açgözlülükten uzaklaştırır. Kolayca yerine getirebileceğimiz paylaşma örnekleri. Yere düşmüş birinin kalkmasına yardım etmek, güler yüzlü ve tatlı sözlü olmak, arkadaşımızın bir ihtiyacını karşılamak, derdi olan bir arkadaşımızın derdini dinlemek, kolayca yerine getirebileceğimiz paylaşma örneklerindendir. Bununla ilgili bir videomuz var, onu izleyelim.
Savaşlara son vermeye, işgalleri durdurmaya, kurşunlara engel olmaya gücümüz yetmeyebilir. Farkındayız.
Yağmurlar yağdıramayız. İklimleri değiştiremeyiz. Akarsulara yön veremeyiz. Farkındayız. Depremler, seller, doğal afetler, bunları bitirmeye de gücümüz yetmez. Farkındayız. Dünyanın bütün yetimlerine, mazlumlarına ve yoksullarına da yetişmemiz imkansız. Bunun da farkındayız. Fakat iyilik adına atılmış bir adım, iyilik adına çalınmış bir kapı, iyilik adına açılmış bir kuyu, iyilik adına dökülmüş bir gözyaşı, iyilik adına gösterilmiş merhamet ve iyilik adına edilmiş bir dua bizi iyi bir insan yapar. Tarafımız belli olsun. Tarafımız iyilik olsun. Vakit iyilik vakti. Bu Ramazan ve her zaman.
İslam paylaşma ve yardımlaşmayı emreder. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, 7 başak bitiren ve her başakta 100 tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Bakara Suresi 261. ayet. Allah yolunda mallarını harcayanların örneği 7 başak bitiren bir tane gibidir ki her başakta 100 tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Bu ayette vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı, yapılan iyilikler fazlasıyla karşılık bulacaktır. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşman eline bırakmaz. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Her kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Peygamber Efendimizin bu sözüne göre bir Müslümanın diğer Müslümanlara karşı ne gibi görevleri vardır? Ona zulmetmez, onu düşmanın eline bırakmaz, eğer bir ihtiyacı varsa onu giderir, bir sıkıntısı varsa ona yardım eder. İslam, paylaşma ve yardımlaşma duygusunu güçlendirmeyi amaçlar. Bu konuda Müslümana yol gösterir. Herkese kendi durumuna göre yardım etmeyi tavsiye eder. Böylece insanı cimrilik ve bencillik tutsaklığından kurtarıp paylaşmanın verdiği mutluluğa ulaştırmak ister. İslam dininde paylaşmak ve yardımlaşmak ile ilgili hangi ibadetleri biliyoruz?
1. Zekat, 2. Sadaka, 3. İnfak, 4. Kurban gibi ibadetler paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili ibadetlerdir. Zekat, dinen zengin sayılan Müslümanların malından ihtiyaç sahiplerine her yıl belli bir pay vermeleridir. Sadaka, her türlü maddi ve manevi yardımlaşma ve paylaşmadır. Kurbansa ibadet amacıyla hayvan kesimi ve bu maksatla kesilen hayvana verilen isimdir. Zenginlerin başkalarının yardımına ihtiyacı yoktur. Yanlış. Hepimiz bazen tek başımıza çözemeyeceğimiz sorunlarla karşılaşırız. Bunları aşmak için başkalarının yardımına ihtiyaç duyarız. Doğru. Dinimize göre bir tebessüm de paylaşmadır. Doğru. Yardımlaşma insan için vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. Doğru. Paylaşma ve yardımlaşmaya uzak çevreden başlamalıyız. Yanlış. Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Doğru. Geçirdiği kaza sonucu hastaneye kaldırılıp yoğun bakıma alınan ve Rus olduğu tahmin edilen felçli gence Gülsüm Kabadayı adlı bir vatandaş sahip çıktı. Bu sahipsiz gencin ölümüne kadar geçen yaklaşık 10 yıllık sürede bakımını üstlendi. Gülsüm Kabadayı çıktığı bir televizyon programında Rus muhabirin bu gencin bakımı için gerekli gücü nereden alıyorsunuz sorusuna Allah'ımdan, devletimden, doktorlarımdan ve tüm Türk annelerinden diyerek cevap verdi. Bu parçadan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? A. İyilik yapmak için zengin olmak gerekir. Yanlış. Zengin olmak gerekmez. Allah inancı iyilik duygusunu güçlendirir. Doğru. Yardımlaşma fedakarlık içeren bir davranıştır. Doğru. İnsanlar başkalarının yardımına ihtiyaç duyar. Doğru. Doğru cevabımız A şıkkı. 2018'de hayata geçirilen Turuncu Bayrak uygulaması ile otel ve restoranlardaki ihtiyaç fazlası yemeklerin değerlendirilmesi amaçlanmaktadır. Bu proje kapsamında gıdaların satın alma, üretim, tüketim, değerlendirme, ayrıştırma ve geri dönüşüm süreçleri düzenlenecek. Ayrıca kurulacak Gıda Bankası aracılığıyla fazla yemekler ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacaktır. Bu uygulamanın amacı ile aşağıdaki ayetlerden hangisinin mesajı örtüşmektedir?
A. Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında birbirinizin malını haksızlıkla yemeyiniz. B. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin ve Allah'a şükredin. C. Şüphesiz Rabbin dilediğine rızkı bol bol verir, dilediğine de kısar. D. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Bu uygulamanın amacı ile D şıkkındaki ayet örtüşmektedir. Doğru cevabımız D şıkkı. Bir aile televizyonda savaştan ve kıtlıktan dolayı aç kalan çocuklarla ilgili belgeseli izlerken minik kızları elindeki yiyeceğini ekrana doğru uzatıp çocuklara vermek ister. Bunu başaramayınca da çaresizlik içinde ve üzüntüyle ailesine bakar. Bu olaydan çıkarılacak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? İslam dini paylaşma ve yardımlaşmaya önem verir. Paylaşma duygusu insanın doğasında vardır. Zenginlerin mallarında yoksulların da hakkı bulunur. Yardımlaşmada öncelik yakın akrabanındır. Belgeseli izlerken minik kız elindeki yiyeceği ekrana doğru uzatıp çocuklara vermek istemesi, B şıkkı paylaşma duygusu insanın doğasında vardır sonucu çıkarır. Doğru cevap B şıkkı. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere.